Ah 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 ah. Arkadaşlar iyi akşamlar. Çobanlar beni aradı. Gel dedi, şu eşeklerimiz kayıp. Eşekleri bulalım. Eşekleri bulamadılar. Ben de şimdi dediler ki yukarı gel, yukarı geliyorum. Giderken eşeklere denk geldim. Tam şurada bir tane kurt. Tam şurada bir tane kurt beni gördü. Biraz durdu. Gitti. Eşeği ne hale getirmiş bak. Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah. Bu bizim sıpa arkadaşlar. Tamam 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 tamam. Tamam eyvah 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 eyvah. Eşeğe saldırmış ya. Bak buradaydı ha, buradaydı. Ben geldim. Durdu hatta biraz bekledi. Demek ki yolda araba benim geldiğimi görünce biraz yukarı çıktı. Sonra buradan kaçtı gitti. Bak eşek burada şu an canlı canlı bu eşeği yiyorlardı. Şimdi benim diyor ki yukarı git. Vallahi kaç tane kurt bilmiyorum. Bana da saldırmasınlar. Sıpayı yiyorlardı arkadaşlar. Işığı almadım yanıma. Ben şimdi bu eşeği, bu sıpayı burada bırakmayayım. Başıboş. Çobanlar yürüsünler, gelsinler buraya kadar. Yoksa eşeği bırakırsam burada gidersem çobanları almaya, bu eşeğe gene saldırırlar. İyice yıkarlar, yerler. Zaten hayvan yerinden kalkamıyor, yazık ya. Arkadaşlar kurtlar bu aralar dadandı. Bugün gene sürüye dadanmışlar. Adamlar beni aradı, eşekler gelmedi gel gidelim diye. Büyük bak, büyük annesine bir şey yapamamışlar. Küçüğü yıkmışlar buraya bak. Şu an ben bırakıp gidemem. Ben bırakıp gidersem buradalar. Şu an buradalar. Onlar şu an orada bekliyor. Ben geldim, insan sesinden dolayı yaklaşmıyorlar. Şu an bırakıp gidemem. Gittiğim anda, köşeyi döndüğüm anda bu eşeği yerler burada. Şimdi çobanları arayacağım. Diyeceğim gelin. Bunu yükleyeceğiz arabaya. O da bir tanesi de buna biner, köye götürür. Vallahi buradaydı ya. Hiç de korkusu da yok ya. Hatta bizim Wolf zannettim. Tam göremedim ya. Wolf boylarında. Yani o kadar büyümüştür şimdi Wolf yaşıyorsa. Ya yazık hayvana ya. Abi bu kurtlar çok acımasız arkadaşlar yani.
Ayda tamam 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 tamam. Tamam ben seni bırakmayacağım. Tamam burada. Tamam. Hayvanın gözlerine bakın ya. Ben çobanları arayayım gelsinler. Burada bu sıpanın başında bekleyeyim. Dediğim gibi gidersem yerler bunu. Bir kalktığı yerinden tekrar düştü. Yok böyle bir şey ya. Bu yemin ederim var ya. İnanın tam bir vahşet ya. Böyle şurada gördü beni gitti. Yani ben yolda gelirken eşeği zaten yatırmış yiyordu yani. Boğazına bu şeyine yapışmış bakın. Allah korusun şu an 3-4 tane oldular. Bana sararlar. Ama bu şekilde bırakamam. Çobanların gelmesini bekliyorum. Eşeği tek başıma atamam. Şu an arıyorum, meşgul telefonu. Burada böyle bekliyorum arkadaşlar. Hayvan ne hale getirmişler ya. Çok korkmuş arkadaşlar, çok korkmuş. Bu bizim köyde vardı ya bir tane küçük sıpa, çekiyordum. Oo, çok kan kaybediyor. O benim çektiğim sıpa işte arkadaşlar. Bakın orada anasıyla beraber geride kalmış. Dur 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 dur. Tamam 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 tamam. Oh, arkayı galiba şey yapmışlar ya. Tamam tamam tamam. Nasıl yapacağız şimdi biz seni ya? Arkadan saldırmışlar. Bizim köyde bir tane daha aynı şekilde eşeği yemişlerdi. Hayvanı arkadan girmişler. Arkayı komple yarıya kadar yemişler. Yani anladığım kadarıyla eşekleri genelde arkadan yiyorlar. Şimdi bu hayvanın inşallah arka tarafları dağılmamıştır. Oraya bir bakayım ben. Göstermeyeyim size. Ona göre bir ne yapılacak düşünüyorum. Çok fazla bir şey görünmüyor. Ama bu eşek yaşar mı yaşamaz mı bilmiyorum. Şimdi çobanların gelmesini bekliyorum. Arkaya atacağız. Artık veterineri de arayalım, antibiyotik mi gerekiyor, ağrı kesici mi neyse yapalım.
Vallahi şu an ben bile korkuyorum. Şuraya kaçtılar. Şu yukarılarda dolanıyorlar. Çünkü bu yarım kalan işi devam edecekler. Onu bekliyorlar. Artık 2 tane mi 3 tane mi bilmiyorum. Yani ben bile şu an tedirginim arkadaşlar. Korkuyorum. Bir anda gelip bana bile saldırabilirler. Hava çok soğuk. Arabada oturuyorum. Farları yaktım. Gözüm eşeğin üstünde. Yolda gelirken ha dedim eşekleri buldum. Sonra baktım yatıyor dedim. Herhalde hayvan yorulmuş. Daha yavru ya. Sonra tabii şurada, tam şurada yetişkin değil. Yavru bir kurt. Tam yetişkin değil. Şurada durup bana baktığını fark ettim. Sonra yürüdü ama yavaş adımlarla, çok hızlı gitmedi. Kaçma değil. Yavaş adımlarla yürüdü gitti. Bu bence bir kurdun işi değil arkadaşlar. İki kurdun işi. Çünkü sağ tarafından çenenin altından tutmuş bir tanesi. Yüksek ihtimal ya bir ya iki tanesi de arkadan eşeği yıkıp işte oradan açıp hayvanı bitireceklerdi. Korkunç bir durum. Şu an böyle bekliyorum. İnşallah eşeğe bir şey olmaz. Yani bir iki sefer kalkmaya çalıştı, anında yere düştü. Arka tarafına baktım. Dişlemişler ama açık bir yer yok. Daha önceki tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Köyde bir eşeği yemişlerdi. Eşeğin ön tarafında hiçbir sıkıntı yoktu. Sadece arkadan girmişler. Yarıya kadar eşeği yemişlerdi. O videoyu hatırlayanlar bilir. Anası da bekliyor orada. Onlar silah attı arkadaşlar. Şu an buraya doğru geliyorlar. Niye silah attılar bilmiyorum. Karşılarına mı çıktı? Adamlara mı saldırıyor acaba? Şu an çobanla yolda geliyoruz. Şu an diyor çok tehlikeliler. Sürüler çekildi. Açlar. Yemek bulamıyorlar. Ya güvenlik amaçlı atmış da olabilirler. Ama durup dururken yolda adamların elinde fener var. Yürüyorlar. Niye silah attılar?
Bir arayıp sorayım ben. Allah ya, vallahi arkadaşlar. Yani şu an o karma karışık duygular yaşıyorum. Bir yandan bir endişe içerisindeyim. Eşek yattı yere ya. Oğlum sana ne oldu ya? Tamam oğlum tamam. Olmazsa seni veterinere götüreceğim ben, tamam mı? Tamam mı oğlum benim, tamam. Arkada bir ufak açmış arkadaşlar. Şimdi gördüm. Sol kalçadan şöyle bir 3-4 santim açmışlar. Yani eti açmışlar. İç organlarında değil. Yani biraz daha geç kalmış olsaydım büyük ihtimal iç organlarına girmiş olacaklardı. İşte kurt böyle bir şey. Yani tamamen öldürmeye programlı. Geliyorlar herhalde. Arkadaşlar veteriner aradım. Ne yapabiliriz dedim. Buna bir şey yapamayız dedi. Aşırı kan kaybı var mı dedi. Buralarda biraz gördüm. Yani bir şuralarda gördüm. Hipotermiden ölebilir dedi. Kan kaybediyorsa soğuk. Şu annemin kazağını üzerine örttüm. Bir türlü de gelmek bilmediler. Tek başıma kaldıramam. Bunu arabanın arkasına, arka koltuğa atacağız. Sıcak bir yere götürmemiz lazım. Varsa kan kaybı bir yerlerde oraları bir şeyler yapmamız lazım kan kaybetmesin diye. Sıcak bir yere almamız lazım acil. Yani bayağıdan beri soğukta bekliyor şu anda. Yani gücüm kuvvetim yetmiyor yani. Yetse kaldıracağım, arabanın arka koltuğuna atacağım. Birkaç kişi lazım.
Gelmelerini bekliyorum. Hala gelmediler. Yani eşeği hemen arabaya atmamız lazım. Sıcak bir yere götürmemiz lazım. Panik de var. Korkmuş. Tamam, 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 tamam. Tamam spa. Ya siz böyle niye davarın arkasında kalıyorsunuz? Bak kurtlar var işte. Tamam oğlum, tamam, tamam. Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam, tamam. Abi çok geç kaldınız ya.
Ha?
Çok geç kaldınız. Bu hayvanı nasıl yapalım? Hemen atalım arabaya, götürelim sıcak bir yere.
Arkadan mı tutmuşlar?
Biri yanağına yapışmış, arkaya da dalmışlar. Ben herhalde büyük ihtimal şansa erken geldim. Şuradan bir tanesi bıraktı gitti.
Yeni gelmiş kurt, yeni bulmuş bunu.
Yeni bulmuş. Ben buradan gelirken demek ki biraz daha orada bekleseydim, geç kalsaydım hayvanı büyük ihtimal iç organlarına gireceklerdi.
Hı.
Çok var mı?
İki taneymiş mi?
Bir tane gördüm ben. Büyük ihtimal 2-3 tane gider. Ha, o bizim. Onu kaldıralım, arka koltuğa atalım. O hayvan dondu zaten.
Bir şey olmaz ya, bagaja atarım.
Yo yo yo. Hipotermi diyor. Hipotermiden ölür diyor, kan kaybından.
Ha?
Yazık hayvana, yazık.
Araba etmiyor. Arabanın içine atmıyor ya.
Arkada rüzgar vurar abi.
Bir şey olmaz ya. Ne olacak?
Orada taşlar var. O taşları atmamız lazım.
Taşlar ne bırakacak? Ya buraya acılar atacağız.
Orada atacak bir şey oluyor işte.
Ya bu eşeği kim götürecek? Büyük eşeği kim götürecek?
Ay, boğulasa gitmiyor ya arabada.
He?
Arabada boğulasa. Hı?
Şu lambayı versene bana bir. Yavaş düşeceğiz.
O gitti ya.
He?
O oralarda gitmiş. Biz o yanda silah sıktık.
Siz niye sıktınız? Onu bağlayacak mıyız arabaya?
He.
Ona bakmamız lazım ama arada.
He? Bakarız ya.
Gelir mi?
Öyle mi? Babası.
Ben bunu tutmasın kurtlar.
Taşları alalım alalım. Nereye atacaksın abi?
Hı, burada bağlamış.
Tamam, ötekini nereye atacaksın?
Tekin burada.
Oraya dur, taşları alalım, olmaz öyle.
Arabanın altına koyayım.
Gel taşları alalım.
Nasıl ötmüş?
Var mı bir şey? He? Ayağından tutmuşlar değil mi?
Yukarı çıkacaksın.
Yukarı mı çıkayım?
Ya sen bu alanda çekeceksin, buradan açacaksın.
Attı mı? Heh. Şimdi bunu acil götürmemiz lazım. Arkada bir eşek var. Yavaş gitmemiz lazım. O şeyi atalım mı gene üstüne? Dur.
Bağladım.
Hadi şunu bir tutabileceğim mi? Şunu tut. Dur o. Kazak.
Uzun bağlamayın mı?
Ne bağlısı? Burayı sağlam
Büyük eşeği arkaya bağladık. Böyle yavaş yavaş gidiyoruz. Aslında hava iyi olsaydı biner getirirlerdi ama havada müthiş bir soğuk var. Biz buraya davar mı böyle yapmış biz? Ha, doğru gidiyoruz. Böyle yavaş yavaş arkadaki eşek de bizle beraber geliyor. Spayı içeri koyacak sıcak bir yere. Yani hayvan abi şok yaşamış. Çok korkmuş. İnşallah bir şey olmaz. Bugün senin koyuna gene kurtlar saldırdı değil mi?
Evet.
Geldiler.
Geldiler.
İki tane miydiler?
İki tane.
Büyük ihtimal onlar.
Sabahta uzaktan kurtu sabahta gördüm. Dedim bu kesinlikle yana saldıracak. Ama akşam karşıya saldırdı.
Mübarek sende de ne bir silah var.
Bir şey yok.
Köpek köpek değil ki.
Köpeğin tamam iyi geliyor havlasa yeter de iki tane olsalar, üç tane olsalar en azından yanaştırmaz onları. Şimdi köpeği hafif görüyorlar. Köpeği gözleri kesiyor köpeği.
Bir adamı kestirmiş zaten.
Sana gelmiyorlar mesela, değil mi?
Yok gelmiyor.
Karabaşlara gelmiyorlar.
Köpekler burayı geçti, köprüyü geçti. Davarın önünde ne dedim? Üçü de.
Yani o yüzden Aziz abinin bir iki tane daha köpek getirmesi lazım. Ha şimdi getirir, ha bir dahaki seneye getirir. Tamam yazın bir şey olmuyor. Köpekler sürülere gidiyor, başka köpekler oluyor, insanlar kalabalık ama işte böyle güzün bak senin için riskli oluyor. Abi eşeğe bak istersen, hayvanın ayağına mayağına bir şey takılır. Işık tut oraya.
İyi mi?
Dur.
Ne oldu?
Şey olmuş.
Ne o? Düşmüş mü? Ne olmuş abi?
Parçası var ki.
He?
Parçasını düşürüyordum, üstüne koydum.
He tamam, iyi iyi iyi.
Alanını düşürmüş.
Yavaş yavaş gidelim ha.
Yerine koydum.
İşte görüyorsunuz köpeğin faydaları bak. İki sürü var bizim dışımızda. Tek köpeğin olduğu sürüye gidiyorlar. Karabaşların oraya gitmiyorlar. Gidemiyorlar. O yüzden sürüde köpek çok önemli arkadaşlar. Şimdi böyle yavaş yavaş arkadaki eşeği, sıpayı götürüyoruz. Şimdi bırakıp da gidemiyorum Erkan abi. Murat abi. Bırakıp gitsem gene gelecekler.
Gelecekler.
Yani şimdi soğuk, sizi de almam gerekiyor ama dedim ne yapayım artık siz idare edin. Yürüye yürüye gelin yavaş yavaş. En azından dedim eşeğin başında bekleyin. Giderim 10 dakika içinde dönerim ki eşeği bitirmişler.
Tabii canım, iyi gidesin dönmüştüm ben. Sana iyi gide dönmedik ya.
Evet. Biz giderken nasıl göremedik? Evet, büyük eşeği sağ salim getirdik. Çok yavaş geldim arkada. Gelsin dedim yavaş yavaş. Evet, kurik. Kurik iyi.
Ha abi. Bunun numarasında benim hadi derdim bana yeter.
Şimdi onu sıcak bir yere atacağız.
Ortada benim Facebook'ta benim
Sağlığınıza takipte olacağım.
İmo'da onu atıyor bunu atıyor.
Yani şöyle söyleyeyim. Biraz daha geç kalmış olsaydım büyük ihtimal dediğim gibi çoktan eşeği Kurik'i yemişlerdi. Anneye saldıramamışlar. Küçüğe saldırmışlar. Çok daha kötü olabilirdi. Şanslıymış. Biraz korku var.
Gelmişler.
Biri çeneden tutmuş. Bir tanesi ya da iki tanesi de arkadan. Aynen bahsettiğim gibi yemeye başlamışlar. Erken kavuştuk. Kurtardık. Sadece kafamı karıştıran bir şey, o gördüğüm wolf olabilir miydi?
Ya abi ben 21 de orada burada benden para aldığına dair dekontları var, her şeyi var bende yani.
Çünkü büyümüştür.
Dün ben Hayat'ın odasına gittim.
Ama tek kurdun işi değil.
Hayat'ın odasında o Zaza gitmiş söylemişim.
Toparlayacaktır diye düşünüyorum. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim burada coğrafyada daha önce bir eşeği yediler. İşte bu kurigi az kalsın yiyorlarmış.
Tamam ben gelirim bacım şimdi.
Kurik için duacıyız. İnşallah sağlığına kavuşur. Şanslıymış. İnşallah toparlar. Herkese hayırlı akşamlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Seni arıyorum ben.